Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, insanlardan gelen sıkıntılara sabretmeyen, onlara karşılık vermeyi terk etmeyen kimse sabırlı sayılmaz. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz görgü kuralları. Sevgili dinleyicilerimiz, görgü kuralları toplumların inanç, eğitim, ekonomik güç, teknolojik seviye, örf ve adetlerine göre farklılıklar gösterir. Dünyadaki toplumların görgü kuralları değişik olabildiği gibi, zamanın geçmesi ve teknolojik ilerlemelerde bazı görgü kurallarını kaldırıp yerlerine yenilerinin konulmasına sebep olur. Görgüden maksat, bir toplumdaki insanların birbiriyle münasebetlerinde olgun, medeni davranışlar içinde bulunarak fert ve toplumun huzurunu, rahatını temin eder. Ayrıca bunlar çok sık karşılaşılan günlük işlerde bir nizam ve intizamın hakim olmasını sağlar. Böylece toplum belli bir rahatlığa kavuşur. Evde küçükler büyüklerin yanında daima edepli bulunur. Yanlarına izin alarak girerler ve çıkarlar. Kendilerine söyleneni dikkatle dinlerler. Büyüklerin sözüne izin almadan karışmazlar ve sözü lüzumsuz yere uzatmazlar. Kendilerine hitap edildiğinde buyurun efendim diye karşılık verirler. Ana babanın yatak odalarına kapıyı vurup izin almadan girmezler. Kardeşler birbirine bağlı ve saygılıdır. Abi, abla şefkatle doludur, kendilerini küçükler karşısında mesul hissederler. Küçükler de büyük kardeşlerine hürmet gösterir, onların isteklerini yerine getirirler.
Onların sözlerini dikkatle dinleyip, "Peki efendim, baş üstüne" diyerek cevap verirler. Birbirinin eşya ve oyuncaklarını izinsiz kullanmazlar. Kendilerinde olanlardan birbirine ikram ederler. Kimseyi rahatsız etmez, gürültü çıkarmazlar. Misafirliğe gitmeden önce ev sahibine haber verilir. Kararlaştırılan gün ve saatte gidilir. Evine girerken kapının zilini çalarak veya seslenerek izin istenir. İzin 3 defa olur. İlkinde ses verilmezse 1 dakika kadar sonra, ikinci defada ses çıkmazsa üçüncü defa zile basmalı, yine ses yoksa 4 rekat namaz kılacak kadar bekledikten sonra gitmelidir. Kapı aralanırsa aradığını sormadan önce kendini tanıtmalıdır. Evde ev sahibinin gösterdiği yere oturulur. Eşyalar, tablolar, kütüphanedeki kitaplar izinsiz kullanılmaz. Ne ikram ederse severek kabul edilir. Ev sahibinin o günkü haline göre üzüntü veya sevincine ortak olunur. Onun hoşlandığı konulardan konuşulur. Çok fazla oturulmaz. Evin içinin döşenişi, eşyaların yeri ve durumu tenkit edilmez. Giderken izin istenir. Teşekkür edilir. Dua etmesi istenir ve bize de buyurun denilir. Müslüman, edepli, görgülü, nazik, kibar, güler yüzlü olmalı, efendim demeden konuşmamalıdır. Edep, güzel terbiye, iyi davranış, güzel ahlak, haya, nezaket, zarafet demektir. Edep, hiçbir hırsızın çalamadığı güzel bir zinettir. Edep, insanla hayvanı ayıran farktır. Edepli kimselerin görgülerinden bazıları şöyledir. Sokakta, sokağa tükürmek, çöp atmak, geliş geçişe mani olmak, tiksindirici çirkin şeyler bırakmak görgüsüzlüktür. İhtiyar, kadın ve hastalara her zaman öncelik verilir. İhtiyaçları varsa yardımcı olunur. Yürürken, pek yavaş veya pek hızlı ve büyüklenerek yürümemelidir. Kur'an-ı Kerim'de mealen böbürlenerek yürüme buyuruldu. Yolda büyük bir zat veya bir alimle beraber giden kimse, onun önünden ve solundan değil, sağından yürür.
Taşıma araçlarında İnip binerken itişmek, sıra olan yerlerde sırasını beklememek çirkin davranıştır. Gençler yaşlılara ve hastalara yer verir. Peygamber Efendimiz büyüklerini saymayan bizden değildir buyuruyor. Günümüzde bazı gençler yer vermemek için uyuma numarası yapıyor. Walkman dinliyor. Ecdada layık torunlar olmaya çalışmalıyız. Alışverişte İzin almadan satıcının malına dokunulmaz. Malın görünüşünü, kalitesini bozacak şekilde ellenilmez ve bakılmaz. Fiyat konusunda fazla ısrar edilmez. Alınsa da alınmasa da teşekkür edilir. Satıcı müşterisinin memnun olacağı hal ve harekette bulunur. Malını almayanlara kızmaz, darılmaz, aleyhlerine olacak bir sözü arkalarından da söylemez. Alışverişte her iki taraf birbirlerini aldatmaktan uzak durur. Toplu yerlerde, düğün, cenaze ve bayramda daha hassas, nazik ve kibar olunur. Yere ve zamana uygun tavır takınılır. Cenazede, cenaze sahiplerinin üzüntüsü paylaşılır. Maddi ve manevi üzerine düşen yardım yapılır, teselli edici söz ve davranışlarda bulunulur. Yakınlarını kaybedenlere daha yakın davranılır. Düğün ve bayramlarda her zamankinden daha fazla güler yüzlü, neşeli, nazik, ikram edici olmak, büyüklere ve küçüklere uygun hediyeler vermek, gönüllerini ve dualarını almak, görgülerimiz arasındadır. Görgüde eliyle ve diliyle başkalarını incitmemek esastır. Komşulukta iyi geçim, karşılıklı yardımlaşma, dert ve sevinçlerine iştirak, her karşılaştıklarında selamlaşma, hal hatır sorma, birbirinden isteklerini imkan ölçüsünde temin etme önemli görgü kurallarındandır. Gürültü, çöp, pislik, rahatsız edici koku ve benzeri şeylerle komşuları rahatsız etmek hiç hoş karşılanmaz. Komşu kadın ve çocuklarına ayrı bir itina, hürmet ve şefkat gösterilir. Misafirlikte misafire ikram etmelidir. Peygamber Efendimiz, Allah'a ve kıyamete inanan misafirine ikram etsin buyurdu. Misafire ikram, ona karşı güler yüzlü ve tatlı dilli olmaktır. Yemek için külfete girmemeli, hazırda ne varsa onu ikram etmeli. Peygamber Efendimiz, misafir için külfete girmeyin. Misafir bundan rahatsız olur. Misafirini üzen Allahü Teala'yı üzmüş olur buyurdu.
Hazreti Ali, dostların kötüsü senin için külfete giren, seni özür dilemeye mecbur bırakandır buyuruyor. Misafirden hizmet beklememeli. Peygamber Efendimiz, misafirden hizmet beklemek aklın noksanlığına alamettir buyurdu. Misafir ev sahibinin gösterdiği yere oturmalı, ona itiraz etmemelidir. Peygamber Efendimiz bir arkadaşın yanına gidince oradan ayrılana kadar o arkadaş senin emirindir buyurmaktadır. Hasta ziyaretinde. Ziyarete yeni elbiseyle değil, her gün giydiği elbiseyle gitmelidir. Giderken meyve veya çiçek gibi bir hediye götürmek iyi olur. Hastaya bakmayıp sağa sola veya önüne bakmak uygun olmadığı gibi devamlı olarak hastanın yüzüne bakmak da uygun değildir. Hastanın yanında asık suratlı durmamalı, güzel şeylerden bahsetmeli, iyileşmesi için dua etmelidir. Okulda. İlme son derece büyük önem veren Müslüman, ilim yuvası olan okullardaki görgü üstünde de titizlikle durmuştur. Çok kıymetli bir varlık olan öğretmenin sözleri dikkatle dinlenir ve bir şey istendiğinde "peki efendim" gibi sözlerle cevap verilir. Talebeler arasında birbirine saygısızlık yapılmaz. Kaba hareket yapılmaz. Tahta, sıra, harita gibi ders aletleri tahrip edilmez. Telefonda. Telefon eden karşı taraf ahizeyi kaldırınca önce kendini tanıtmalıdır. Konuşanın sözünü kesmek nezaketsizliktir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, arkadaşı konuşurken susmak mürüvvettendir. Mürüvvet, insanlık, iyilik, cömertlik, faydalı olmak gibi manalara gelir ki, hallerin en güzeline riayet etmek demektir. Evimize besmele ile ve İhlas suresini okuyarak girmeliyiz. Sağ ayakla içeri girip selam vermeliyiz. Her işe besmele ile başlamaya çalışmalıdır. Rabia-i Adviye Hazretleri buyuruyorlar ki, İşlediğiniz günahları gizlediğiniz gibi yaptığınız iyilikleri de gizleyin.
Şiirlerle menkıbeler. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh. Ölüm nedir?
Ölüm, ruhun bedene olan bağlılığının sona ermesi olup vuku bulur ansızın. Ölüm, kulun bir halden bir hale dönmesidir. Bir evden başka eve göç etmesi demektir. Zira buyuruyor ki Rabbimiz bir ayette, her bir canlı ölümü tadacaktır elbette. Bir şeyi tatmak ise hayatla mümkün olur. Öyleyse kul ölmekle yok olmaz, hayat bulur. Ölüm ile bu hayat sona eriyorsa da başka hayat başlıyor bu sefer de mezarda. Ahirete nazaran bu dünya bir hayaldir. Ahiret asıl olup dünya gölge gibidir. Kabir ahiretle dünya arasındadır. Ahirete dünyadan hem daha da yakındır. İşte bu yüzdendir ki kabirdeki o hayat daha aşikar olup asıldır ve hakikat. Herkesin bir eceli, ölüm zamanı vardır. O vakit ne ileri ne de geri alınır. Bir insanın dünyada rızkı biterse eğer, eceli gelmiştir ki ruhunu teslim eder ve ansızın terk edip evladını, malını Hazreti Azrail'e teslim eder canını. Nerede, ne vakitte ve hangi memlekette öleceği bellidir her insanın elbette. Doğuda öleceği takdir olduysa eğer, o muhakkak o yere gider ve vefat eder. Zira anlatılır ki bir zaman Melekül Mevt Süleyman peygamberi eylemişti ziyaret. Bir kimse var idi ki orada olanlardan melek onun yüzüne dikkatle baktı bir an. Hazreti Azrail'in ona böyle dikkatle bakması çok korkuttu o kimseyi gayetle. Melekül Mevt gidince düşünüp bunu biraz Hazreti Süleyman'a bu işi eyledi arz. Dedi: Ey Nebiyallah, emredin de rüzgara götürsün beni hemen çok uzak bir diyara. Zira bugün çok korktum Hazreti Azrail'den. Çok uzağa gidip de kurtulayım elinden. Süleyman peygamberin emriyle rüzgar dahi Hindistan'a götürdü acele o kimseyi.
Bir miktar zaman geçti. Ölüm meleği yine Süleyman peygamberin geldi ziyaretine. Peygamber sordu ona: Ey Azrail, ne için yüzüne dikkatle ve sert baktın o kişinin? Dedi: Emir aldım ki o kimsenin ruhunu Hindistan'da alayım. Burada gördüm onu. Sonra emir üzere o memlekete vardım. Onu orada görüp ruhunu teslim aldım.
Hüseyin Hilmi bin Said Hazretleri buyuruyorlar ki, dünyadan sakınınız demek, haramlardan, yasaklardan sakınınız demektir. Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.